Efendim Esma.
Ha Serap. Ya ben merak ettim de dayanamadım, o yüzden aradım. Ya biz çıktıktan sonra Kadir Bey bir şey söyledi mi?
Söyledi, söylemez mi? Nurettin özür dileyene kadar bu evden hiç kimse o evden hiç kimseyle görüşmeyecek diyor. Sizde ne var ne yok?
Ay bizde de aynı. Abim seninle görüşmemi yasakladı. Hayır yani. Ulan durdular durdular, tam biz planımızı devreye sokacağız küstüler. Yani sence de bu işte bir tuhaflık yok mu?
Nasıl yani?
Şöyle, şimdi bak.
Canım çıktı burada Kadir, canım.
Ne oldu?
Esma beni çok sıkıştırıyor kardeşim. Gözünden bir şey kaçmıyor vallahi. Yok ben senin gibi sakin biriyle nasıl kavga edermişim, laflara bak.
Eyvah eyvah eyvah. Şş, bana bak Nurettin. Foyamız ortaya çıkmadan hemen barışmamız lazım.
Hayır, olmaz öyle şey. Bak Kadir, bu şer ittifakını dağıtmak için bir şey yapmamız gerekiyordu. Biz de üstümüze düşeni yaptık. Onlar dost olduysa biz de düşman oluruz.
Ya tamam doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun ama ya yakalanırsak?
Yakalanmayacağız. Plana aynen devam. Bundan sonra sen benim en azılı düşmanımsın sevgili dostum.
Aa, abi?
Esma geldi Esma. Hadi iyi akşamlar.
Eyvah.
Hayırdır? Kimle konuşuyorsun bu saat?
Su arıtma şeysi.
Ne? Bu saat.
Ne zaman arayacaklarını onlara sor güzel kardeşim. Niye bana soruyorsun?
Ver.
Hadi, hadi iyi akşamlar.
Ah be Alize. Biz seninle artık aynı anda hiç mutlu olamayacağız değil mi? Bu ip nerede, ne zaman koptu? Aa, Mithat Bey.
Sinem, ben de sana bakıyordum. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok olur mu? Buyurun oturun.
Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Yorgunum biraz.
Haklısın. Otele geldiğimiz anda kendimizi olayların içinde bulduk. Sana da doğru dürüst teşekkür etme şansını bulamadım. O yüzden bir uğramak istedim.
Büyütülecek bir şey değil. Zaten aceleyle düşünülmeden alınmış bir karardı.
Nurettin geldiğinden beri diken üstündesin, farkındayım. Ama sen hiç merak etme. O burada fazla uzun kalmaz. Zaten gitmezse onu göndermek için elimden geleni yaparım. Sen de bunu istiyorsun, öyle değil mi?
Benim çıkmam lazım. Benden istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok Sinem. Yok. Aa, en azından seni eve bırakayım. Araçsız geldin sonuçta.
Yok, taksiyle giderim ben.
Peki.
İyi geceler.
İyi geceler.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.